Zorlu bir yılı geride bırakmamıza çok az kaldı. Peki bu bir yılda neler yaptık?
Tüm hastanelerimizde bir milyondan fazla hastamıza şifa olmanın haklı gururunu yaşadık.
yüz on farklı ülkeden on binden fazla hastayı hastanelerimizde ağırlayarak yalnızca ülkemizin değil, tüm dünyanın da şifa kapısı olmaya devam ettik.
Pandemi döneminde yaptığımız binlerce mülakattan sonra beş yüz dokuz kişiyi daha ailemize dahil ettik.
Küresel ekonomideki daralmaya rağmen geliştirdiğimiz stratejik mali planla güçlü bir büyüme sağladık.
Tüm dünyanın sağlıklı ve güvenilir bilgilere en çok ihtiyaç duyduğu bu yıl, yayınladığımız yüzlerce içerikle ülkemizde ve dünyada kırk milyondan fazla insanımıza ulaştık.
Pandemi sürecine yönelik aldığımız üst düzey önlemlerle kalitemizden ödün vermeden sağlık hizmeti sunmaya devam ettik.
Lokman Hekim ailesi olarak yeni yılda da şifa kapınız olmaya devam edeceğiz. Sağlıklı ve mutlu bir yıl dileriz.